Değerli takipçiler, nasılsınız? Dördüncü etap metrekare fiyatını yüz otuz bin lira dedik ama hani soruyorsunuz satışın nasıl olacağını, hangi planlamayla, hangi vadede, hangi faizle yapılacağını henüz bilmiyoruz. Ee, Haziran'ın on dokuzu itibariyle öğrendiğimiz zaman sizlerin de haberi olur. Herhalde ilanda edilir. Şimdi bölgemizdeki evlerin fiyatı fiktif diyoruz, fiktif. E, lütfen bunun manasına bakın. Şöyle izah edeyim. Çoğu kişi için düşsel. E, yani rüyada gördüğü fiyatları isteyen ev sahiplerimiz var demek oluyor. Bu aslında e, şöyle izah edilebilir. Ben sosyoloji okuduğum için ve tarih olanlara bitenlere aşinayım ve çok şaşırmıyorum. Ancak Zekeriyaköy bölgesinde özel durumu olan bir iki site var. Bu diğer sitelerin kötü olduğu manasına gelmiyor. Hatta belki daha iyiler. Açık konuşayım, köy ve Ormanada'dan daha iyiler. Ama müşteri ilgisi, gelişen sosyoloji, alıcıların ait olduğu sosyoekonomik gruplar daha yeni, kapalı garajlı ve sosyal olarak çocukların emsalleriyle gelişebileceği sitelere alıcı olarak daha başka bir ilgi gösteriliyor. Yoksa sizin villalarınız, butik sitelerdeki evleriniz elbette daha sakin ve daha iyi olabilir. Ama daha eski olduğunuz ve fiyat olarak emsal alacağınız evlerin metrekarelerinin köy ve Ormanada olmaması gerektiğini de belki kısaca izah etmiş oluyorum. Şimdi bu açıklamadan sonra ben köy sitesindeki doğru fiyatları, hatta ben de yarı düşsel bence ama gerçeklendiği için artık söyleyebilirim. Arkadaşlar, üç artı bir teras dubleksimiz yedi yüz bin dolar. üç artı bir bahçe dubleksimiz sekiz yüz bin dolar. dört artı bir bahçe dubleksimiz bir milyon dolar. Sıra evimiz townhouse, sıra evimiz tapuda villa geçen dört artı bir evler bir nokta iki milyon dolar. E, T A bir ikiz villamız, yani sıra evin bir tık üzeri bir nokta üç milyon dolar. Bunun bir büyüğü T A ikiler bir nokta dört milyon dolar. Ee, ve süreç böyle, o camlılar bir yüz bin dolar, camlı ikiz villalara da yüz bin koyalım. En büyüklerde havuzlu villalarda e, kulak etabındakilerin dört milyon dolara geldiği rahatlıkla söylenebilir. bir artı bir fiyatlarında bir karmaşa var. Manipülasyoncu bir iki arkadaş var ya içeride. Onlar toplamış. E, fiyatı on bir buçuğa kaldırmak istiyorlar ama mümkün değil. Manipülasyonla hayat devam etseydi Dünyadaki en bol kazanan kesim baloncular olurdu. Balona hava basanlar. Onlar bekleyecek. Orada da doğru fiyatın e, yani dört yüz bin dolara geldiği belki Bahçeliler'de söylenebilir. E, iki artı birlerde de bugünkü fiyatımız ne bizim? Ara katlarda on bir milyon, bahçelerde de on iki buçuk milyon. Ya gene T L söyledim. Anladınız siz, yani beş yüz bin dolar e, bahçeli iki artı birlere istenebilir. E, üç artı bir terasın yedi yüz bin dolar olduğu ama dört artı bir bahçe dubleksin bir milyon dolara satıldığını gördüm ya, e, yirmi üç nokta yirmi üç buçuğa ilginç bir rakamdı ve gerçeklendi. Hayırlısı olsun. on dokuz Haziran itibarıyledir bu fiyatlar. Ne kadar sürecek göreceğiz.